Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda yatay geçişlerde burs ve kredi ne olacak? Bursumuzun ve kredimizin kesilmemesi için neler yapabiliriz? Yurt nakil işlemi var mı? Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar, yatay geçişte eğer lisanstan ön lisansa veya ön lisanstan lisansa geçiş yapıyorsanız burs veya kredi nakil işlemi yapılmamaktadır. Bursunuz ve krediniz kesilecektir. Ona dikkat edelim. Eğer lisanstan lisansa ya da ön lisanstan ön lisansa yatay geçiş yaptıysanız arkadaşlar, eski üniversitenizde pasif, yeni üniversitenizde aktif olduktan en geç bir ay içinde E-Devlet üzerinden burs ve kredinizi nakil ettirmeniz gerekmektedir. Eğer bu işlemi yapmazsanız bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olacaktır. Son olarak KYK yurdunda kalıp yatay geçiş yapan öğrencilerin durumundan bahsedelim. Yatay geçiş öğrenciler için maalesef nakil işlemi olmamaktadır. Bu nedenle arkadaşlar bahar dönemi, yani dönem arası yatay geçiş yaptıysanız yurdu misafirhane için arayabilirsiniz. Tekrar başvuru olmamaktadır. Bahar dönemi KYK yurtları başvuru kabul edilmemektedir. Bu nedenle misafirhanede boşluk varsa misafirhanede kalabilirsiniz. Yoksa yurtsuz kalabilirsiniz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Üstüne basarak söyleyelim. Burs ve kredi alıyorsanız bunu bir ay içinde nakil yaptırmanız gerekmektedir. Yurtlarda nakil işlemi olmamaktadır. Gittiğiniz yeri misafirhane için aramanız gerekmektedir. Merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Yatay geçiş tarihleri de Rehber Hocam YouTube kanalındadır. İzleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.